Piksel programı devam ediyor sevgili izleyenler. Konuğumuz Taner Doğan, yani Asi Styla röportajımız, sorularımız devam ediyor. Bize de mesaj atarak sorularınızı sorabilirsiniz. Şimdi Sultan Süleyman'ı dinledik. Birkaç soru gelmiş. Yorgun herhalde Asi Styla diye.
Aynen abi.
Çok uzun yol geldi. Antep'ten buraya geldi. Stüdyomuza geldi.
15 yaşında seninle tanıştım. İlkokul 6. sınıftaydım. Şimdi yaşım 21 oldu benim. Benle beraber büyüdü bu sevgin. Aşkın beni dört yandan sardı. Sonbaharda yaprağım sarardı. Karşılıksız aşkın beni yaktı. Damarlarımda dolaşan bir kandı. Annem dedi ki bu yaşta ne aşkı? Yaşım küçük, kalbim bir çınardı. Kalbimden kanlar aktı kanadı. Gam denen illet böyle bulaştı. Anlamadan dinlemeden gitti. Oysa ki ben seni deli gibi sevdim. Bir kuş gibi ürkekti bu kalbim. Bir aslan gibi hırçın sevgim. Deli kız ben seni ölümüne sevdim. Yıllardır yazmakla bitmedin. Aşkını kalbimden söküp atamam. Unut diyorsun, inan ki ne yapamam. Kalbim seni bana soruyor deli kız. Ben de bu kalbi çalan bir hırsız. Bendeki sevdan ölümüne sonsuz. Kalmadı keyfim, kalbim huzursuz. Ismarlama aşk, ısmarlama aşklara tahammülüm yok artık. Gece çöktü, akşam oldu, gökyüzü durdu. Meğer sana küsmüş gülüm, yıldızlar sustu. Gaziantep olmaz
Merhaba.
Merhaba.
Adını alabilir miyim?
Betül.
Kaç yaşındasın?
17.
Nerelisin?
Sivas.
Mersin'de ikamet ediyorsun herhalde.
Evet.
Sivas'a hiç gittin mi?
Gittim.
Arabesk veya melankoli rap dinliyor musun?
Evet.
Kimleri dinliyorsun?
Makrobis. Asistayla.
Evet.
Özellikle Arsız Bela.
Sivas'ta olduğun için herhalde.
Evet.
Bu peki Mersin'de kimleri dinliyorsun?
Makrobis. Alper.
Makrobis Alper. Evet. Peki burada hiç konsere gittin mi? Arabesk veya melankoli rap konserine.
Tabii. Gittim.
Hasan.
Ercan.
Ne tarz müzik dinliyorsunuz?
Genelde rap.
Türkçe rap.
Türkçe rap. Kimleri dinliyorsunuz?
Hidra, Allame, Taladro.
Aynen.
Melankoli rap tarzı birazcık da anladığım kadarıyla. Türkçe rap de vardı.
Evet. Duygusal rap gibi falan.
Duygusal rap.
Evet.
Evet. Güzel isimler dinliyorsunuz.
Hayatı anlatan bir rap.
Aynen. Peki ne zamandır dinliyorsunuz ve nereden takip ediyorsunuz? Sen ilk başta.
Yaklaşık 4 yıldır falan dinliyorum.
Hı hı.
İnternet sitelerinden, sosyal paylaşımlardan.
Çok iyi. Sen?
Ben de yaklaşık 2 senedir dinliyorum.
Hı hı.
Arkadaşlarım tarafından öyle alışkın hale getirdi. Sürekli dinliyorum YouTube'dan falan.
YouTube'dan takip ediyorsun.
Taladro, Allame olsun. Öyle o tür Ceza falan.
Peki burada hiç konsere gittiniz mi? Rap konserine.
Burada Hidra'nın gittim.
Aa.
Ben Allame'ninkine gittim.
Ne zaman geldiler?
Hidra Ocak ayında geldi. Ocağın 4'ü.
Hidra geçen sene, yani bir sene falan sürüyor gelmesi. Allame, pardon, Allame.
Allame.
Evet.
Çok teşekkür ederiz röportajınız için.
Hatta beni Allame'ye de benzetiyorlar.
<laughs> Evet, ben de onu söyleyecektim zaten. Biraz benziyorsun. Tekrardan teşekkür ederiz. Adınız?
Halil Karademir.
Fatoş Alak.
Yaşlarınız kaç?
19.
18.
18. Şimdi ilk önce Mersin'i biraz bize anlatabilir misin?
Mersin. Ya istediğiniz her şeyi bulabilirsiniz burada. O kadarını söyleyeyim size.
Her sorduğumuz insan burayı çok övüyor sevgili izleyenler. Öncelikle bayandan başlayalım. Arabesk rap veya melankoli rap dinliyor musun?
Evet, dinliyorum.
Kimleri dinliyorsun?
Makrobis Alper, Fenomen, Haylaz, Halil Karademir.
Bayağı bir biliyorsun yani. Peki burada hiç konsere gittin mi? Arabesk veya melankoli rap konserine.
Yok, gidemedim.
Peki nereden takip ediyorsun bu insanları?
Pixel kanalından, Arap TV'de.
Teşekkürler. Sen de galiba arabesk rap yapıyorsun bildiğim kadarıyla. Hem de buradan bir ismini de duyurmuş olalım. Sen nasıl görüyorsun buradaki ortamı?
Ya ben
Arabesk rap bakımından.
şunu söylemek gerekirse ben Mersin çapında sadece Alper'i dinliyorum. O da hem samimi olduğumuz için hem de hani işine değer veriyor. Bir tek uğraşıyor yani.
Mersin sokaklarında dolaşmaya devam ediyoruz. Yanımızda bir tane daha yakışıklı bir arkadaşımız var. Adın ne?
Murat Güneri.
Kaç yaşındasın?
19.
Bize biraz Mersin'i anlatsana.
Vallahi Mersin güzel bir yer. Gelin yaşayın. Anlatılmaz yaşanır yani.
Herkes burada anlatılmaz yaşanır diyor. Peki hiç arabesk veya melankoli rap dinledin mi?
Dinlerim. Arabesk rap, Damar hepsini dinlerim.
Kimleri dinliyorsun?
Müslüm Baba'yı dinleriz. Azer Baba'yı dinleriz.
Sen direkt arabesk dinliyorsun. Ben arabesk rap diye soruyorum.
Arabesk rap de dinleriz. Arsız Bela'yı, Akromix'i dinleriz.
Makrobis Alper.
Makrobis Alper'i dinleriz.
Güzel, güzel. Peki burada ne yapıyorsun? Çalışıyor musun?
Çalışıyorum şu an. Tekstil işi yapıyorum.
Okul mokul? Yok.
Okulu bıraktım.
İyi. Peki başka hiç burada konsere gittin mi?
DJ konserlerine gittik. DJ Army hepsine gidiyoruz.
Evet. Başka?
Makrobix Alper'in konserine gittik.
Güzel. Peki nerede veriliyor bu konserler?
Ondan sonra üniversitede veriliyor. Mersin Üniversitesi'nde.
Güzel.
Sahilde veriyorlar. Galatasaray Meydanı'nda falan. Böyle yani.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim abi.
Yani.
Mutlu musun söyle kuzum, ben yetim bir çocuk.
Şu anda da görüyoruz arkada bir konser vermişsiniz.
Aynen.
Bayağı kalabalık, bayağı bir hayran kitleniz var.
Allah razı olsun hepsinden.
Peki nereden takip ediyorsunuz bunları?
Yani YouTube olsun, hani internet, sosyal medya oradan.
Sen de aynı şeyi.
Sosyal medya.
Abi ben arabesk rap'i bilmiyorum ama hiç yani birkaç tane dinlemişliğim vardır ama çok uzak dururum öyle şeylerden, yakın durmuyorum.
Arabesk rap veya melankoli rapi nedir biliyor musunuz?
Bilmiyorduk. Fenomen dinlediğim için onu öğrendik. Bir de Nehir dinliyoruz. Bir de Makrobis var tabii. Onları dinleyerek öğrendik bunları.
Merhaba.
Merhaba.
Adınızı alabilir miyim?
Kaan Buğra Kızık.
Arabesk rap veya melankoli rap nedir biliyor musunuz?
Arabesk rap'i bilmiyorum ama melankoli yani dinledim yani.
Kimleri dinledin?
Ya Taladro'yu falan dinliyorum az çok yani.
Ne zamandan beri dinliyorsun peki?
Valla 3-4 aydır yani. Ben de daha yeniyim.
Arabesk rap nedir biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
Hiç mi dinlemediniz?
Hiç dinlemedim.
Arabesk rap veya melankoli rap dinliyor musun?
Evet.
Kimleri dinliyorsun?
Eldiren abi, Saladro, Fenomen, Nehir Götek
Ha, onları dinliyorsun. Nereden takip ediyorsun peki?
falan. Yani YouTube.
Yaşın kaç?
16.
Arabesk rap nedir biliyor musunuz?
Hayır.
Merhaba.
Merhabalar.
Adınızı alabilir miyim?
Levent Ata Göktaş.
Arabesk rap veya melankoli rap dinliyor musun?
Dinliyorum.
Kimleri dinliyorsun?
Allame, Azap, Nakamura falan öyle.
Ne zamandır dinliyorsun peki?
Nasıl desem, uzun yıllardır dinliyorum yani.
Nereden takip ediyorsun? YouTube mu?
YouTube arkadaşlar sayesinde falan öyle. Öğreniyorum isimleri.
Arabesk rap'i bilenler, çok tepki yapan, çok tepki verenler, sonra sevenler de var. Bayağı aslında biliniyor. Yani sevmeyen kişiler de biliyor bu tarzı.
Hı hı. Aynen.
Bunun nedeni ne peki sence? Bu kadar bilinmesinin.
Dikkat çekiyoruz mesela diyorlar yaşlı, yaş demeyen de daha doğrusu böyle yani arabesk rapten anlamayan yaşı olgun olmuşlar. Bağıran çocuk sen misin diyorlar bana.
Sen <laughs> güzel bir şey ama.
<laughs> O şekilde dikkat çekiyoruz yani.
Peki şimdi şöyle güzel bir şey de var. Senin mesela bana çok mesaj geldi. Asi Styla ne zaman katılacak? Asi Styla ne zaman katılacak? Arkadaşlar diyorum sakin, katılacak. Program yani belirliyoruz kimlerin katılacağını. Seni seven çok büyük bir kitle var. Bir de yaş aralığı mesela küçük olan insanlar da seni çok seviyor.
Aynen.
Neden böyle? Mesela çok sempati duyuyorlar sana.
Çocuklar bile biliyor Taner Tuğba'yı seviyor.
Aynen.
İlgisini çekiyor çocukların abi ya.
Aynen. Bu nasıl bir duygu?
Çok güzel. Geleceğe yatırım bence.
<laughs> Kesinlikle. Geleceğe yatırım derken ya.
Aynen. Yo, o şekilde değil. Mesela hani diyorsunuz ya olgun insanlar arabesk rapten anlamıyor.
Aha.
Niçin? Onlar küçüklüğünde Ferdi, Müslüm bunlarla büyümüş.
Hı hı.
Hani şimdiki nesil arabesk raple büyüyor. Hani bizden sonra devam etse bile dinlerler yani.
Dinlerler.
O şekilde geleceğe yatırım.
Kesinlikle, kesinlikle. Şimdi senin bayağı bir sohbetle geçirdik. Güzel gittik. Bazı sorular var. Birazdan onları da okuyacağım bu sorularla ilgili. Mesela şey demiş, Asi Styla ile ilgili şöyle bir soru vardı. Ben önceden de sormuşlardı bana. Antep'te mi olduğunu ya da Sivas'ta mı olduğunu anlayamıyoruz demiş. Antep'te değil mi diye bir soru gelmişti.
Antepliyim abi.
Anteplisin değil mi? Yani mesela bazıları diyor ki o Sivaslı falan diyorlardı.
Yo.
Öyle bir şey yok.
Öz Antepliyim.
Efecan'la ne zamandan beri görüşüyorlar demiş birisi.
Efecan'la ne zamandır böyle görüşüyoruz? Efecan'la biz 2012'de görüşmüştük.
Hı hı.
Kameradan sonra mahkum olmuştu bildiğiniz üzere.
Hı hı.
Ben ona şarkılar falan yaptım. Kimi dedi ki reklam için falan yaptı. Aslında benim o esnada reklam ihtiyacım yoktu zaten.
Hı hı.
Arkadaşım hapis olmuştu benim.
Hı hı.
Ben sadece ismi unutulmasın diye yaptım.
Anladım.
Ha çıkınca hani Ali ile aramızın bozulmasının bir sebebi de Efecan'dı aslında. Hani biz üçümüz arkadaştık. Onun ona destek çıkmaması, bir yandan da bana yapılan yanlış, hepsi bir patladı yani. Efecan da beni sırtımdan vurdu abi Mersin'de. O şekilde söyleyeyim.
Şimdi herkes birbirinin sırtından vuruyor galiba.
Aynen abi.
<laughs> Peki başka mesela tanıdığın isimler, çalıştığın isimler kimler? Var mı?
Slow Hüseyin, benim kuzenim Slow söyleyen. Represyon vardı. O da sırtımdan vurdu. <laughs> Arsız bela var. Başka kimseyle çalışmıyorum genelde abi ya.
Anladım. Peki beatleri kendin mi yapıyorsun?
Dedim ya, en çok
Hepsini.
Alper'e yaptırıyorum genelde.
Ha, Macro Beats Alper.
Makro bir Alper'e. Aynen.
Onunla da çok görüşüyoruz, konuşuyoruz arada.
Doğrudur.
Peki kaydı tamamen kendin evde alıyorsun değil mi?
Aynen abi. Kendim.
Biraz teknik kısma girelim. Program olarak ne kullanıyorsun?
Adobe.
Adobe kullanıyorsun. İyi bir program kullanıyorsun.
Audio. Aynen abi.
Karışık bir programdır ama o.
Karışık ama çözdük artık. Yani işimize yarayanları biliyoruz.
Yarayanları biliyorsun, evet.
Aynen.
Vokal kaydını kendi evinde mi? Yani başka bir stüdyo gibi bir yer değil, değil mi?
Aynen aynen. Yo yo yo.
Tamamen kendi.
Tamamen kendim.
Mesela şey oluyor mu? Onu merak ediyorum. Böyle gece yatarken bir anda kalkıp aklıma şu geldi deyip hiç kayda girdiğin oldu mu?
Var abi, saat şu an 03.45 seni rüyamda gördüm falan.
Vay.
Oluyor abi.
Evet. <laughs> Güzel bir söz sevgili izleyenler. O zaman senin Alem Duymalı Kopmalık bir şarkı var.
Aynen, kopmalık. Tam 2014'te çıkarmıştım yeni girdiğimizde abi.
O zaman o şarkıyı dinleyelim. Bu sefer yine sen anonsu yap. Daha sonra programımıza devam edelim.
Batuhan Bey'in sunumuyla Asi Style'ın söyleşiyle Alem Duymalı şarkısı siz.